Geçtiğimiz on sekiz yıl boyunca Birpur sınırları dahilinde pek çok yasa dışı iş yapıldığını ortaya çıkardık. Ve Birpur halkı B S D'ye hep düşman gözüyle baktı. Sınırdan içeri kaçak silah sokuluyordu ve biz bütün çabalarımıza rağmen bu aktiviteleri engelleyemiyorduk. Ta ki bu sorumluluk değerli askerimiz Rudra Pratap Ranavat tarafından üstleninceye kadar. Kendisi göreve geldikten bir hafta sonra sahte bir düğünü bastı. Damadın düzenlediği düğün eğlencesi bir yalandan ibaretti. Teröristler sınıra kaçak silah getiriyor ve karşılığında da gelin süsü verilmiş, kızları alıp gidiyorlardı. Bu yürekli adam binbaşı Rudra Pratap Ranavat. Binbaşı Ranavat.
Amirim. Amirim. Kürsüye çağrılıyorsunuz.
Bana gerçekten fazla bir söz kalmadı. Söylenmesi gereken her şeyi bu cesur kahraman söyleyecek. Rudra.
Birkaç hafta önce herkesin aklında bir soru ve benden bekledikleri cevaplar vardı. Her şey anlamsız görünüyordu. Olan biteni anlayamıyordum.
Hatta pes etmeye oldukça yakındım. Ama sonra sorgu odasına girmek üzereyken bir dostum çok önemli bir şey söyledi. Soruşturmanın sonucunda ne olursa olsun bu görevde benimle birlikte çalışmak onun benimle ve yaptığı işte gurur duymasına yetmişti. Onun bu sözleri bütün moralimi düzeltti. Sevgili dostum, teşekkür ederim. Bana destek olan ve şimdi burada oturan herkese bütün kalbimle çok teşekkür ederim. Bugün burada aramızda olamayan, kahraman olan bütün asker dostlarıma da bir şeyler yapabilmek benim için, ülkem ve halkım için tamamen bir onur ve gurur meselesiydi. Gelecekte de böyle olacak. Bu madalya sadece benim değil. Bu uğurda ölen herkesin, onlar benim yanımda olup ülkeleri için gerektiğinde canlarını verdiler. Bu madalya B S D'nindir. Bu madalya o cesur insanların, bu güzel ülkenin ve babamındır. Selam, dur!
Binbaşı!
इश्क का खेल नसीबों का है, जाने क्या लिखा है, ना कोई पढ़ पाया इसको, ना कोई समझा है। हो इश्क का खेल नसीबों का है, जाने क्या लिखा है, ना कोई पढ़ पाया।
Sana geliyor. Seni eşi, gelini yapmak için geliyor.
तू ही पढ़ ले और समझ ले सतरंगिया, rang rasiya रंग जा रे, रंग रंग दे सपनों में rang rasiya.
Ne işin var burada?
Buraya bir şey söylemek için geldim. Sen önemlisin. Ve neden önemli olduğunu da anlatacağım sana.
Ne demek bu? Sen şu anda Jaipur'a doğru yolda olmalıydın.
Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Sen ne saçmalıyorsun?
Senden çok şey öğrendim. Ama öğrendiklerim içinde en önemlisi, ne olursa olsun sorunlardan ve acıdan hiçbir şekilde kaçmamaktı. Bunları öğrendikten sonra senden kaçmam için bir neden yok. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ne anlatıyorsun sen?
Buraya bu bebeği anlatmaya geldim.
Ondan uzak dur demiştim. Yanına bile yaklaşma demiştim. Ne cüretle dokunursun ona?
Ne tuhaf. Onu saklamışsın. Aslında bana ait olan ve benim olması gerekenden hep kaçmaya çalıştım. Ve onunla hep savaştım. Hiç kendine sordun mu? Bu kız bana bu bebeği neden verdi dedin mi? Hiç aklından geçti mi?
Neden bilmek istiyorsun ki?
Bilmek değil. Sana anlatmak istiyorum. O gün çok sıcak bir gündü. Alev gibi. En ufak bir esinti bile yoktu. Ve küçük bir kız kızgın güneşin altında ağlıyordu. Gözyaşları yağmur damlası gibi. Ona huzur veriyordu. Bunda aynı zamanda bir mesaj vardı. Dertlerinden kaçmaya çalışan sadece o değildi. Başka biri daha vardı. Küçük kız o çocuğa da bir mesaj vermek istedi. Sen de yalnız değilsin. Cesaretini kaybetme. Ama kızın elinde ona verebileceği Sadece bu bebek vardı. on beş yıl önceki o karşılaşmayı tek hatırlayan sen değilsin binbaşı. Benim de dün gibi aklımda. Çok tuhaf değil mi? Bana ait dediğin ve benim uzak durmamı istediğin bir zamanlar sürekli benimleydi. Artık sadece o değil. Ben de seninim. Bütün noktaları birleştirdim binbaşı. Seni rüyalarımda görürdüm. Ve geç de olsa anladım ki benim düşmanım falan değilsin. Sen benim kurtarıcımsın. Benim kurtarıcım. Her zaman yanımdaydın. Hatta bedenen olmadığında bile. Tanrı bizi her zaman bir şekilde bir araya getirmeyi başardı işte. Hiçbiri tesadüf değil. Kader. O ne derse oluyor. Bu bizim kaderimiz. Biz birlikte olmalıyız. Kader bunu emrediyor. O yüzden hiçbir yere gitmeyeceğim. Çünkü zaten olmam gereken yerdeyim. Seninleyim. Buradayım. Artık yanlış anlaşılmalar, kavgalar olmasın. Bunların bize hiçbir yararı yok çünkü. Biz... Benim yetiştiğim toplum ve ailede kızlar erkeklerin bu şekilde önüne çıkmaz. Herkesin içinde hislerini ortaya dökmezler. Hayat arkadaşları olacak kişiden kabullenilmeyi dilemezler böyle. Ama başka çarem kalmadı.
Ben de sana geldim. Şimdi burada bütün insanların huzurunda, yerin üstü ve göğün altında, güneşin ve rüzgarın şahitliğinde söylüyorum. Benim adım Parvati. Ve ben Parvati olarak sadece Rudra'ya aidim. Hep öyleydim. Hep de öyle olacağım.
मङ्गलं भगवान् विष्णु मङ्गलं गरुडध्वज मङ्गलं पुण्डरीकाक्ष मङ्गलाय तनोहरि। सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणि नमोऽस्तु ते। यन्मङ्गलं महेन्द्रस्य।
Sadece elime kınayla yazılmış bir yazı değilsin. Avucumdaki çizgilerde bile senin adın yazıyor. Rudra. Ve şimdi de Rudra'nın Parvati'yi kabul etme zamanı. Çünkü Parvati'nin adı başka kimseyle anılamaz. Ben dünyaya Sümer ya da başka biriyle olmak için gelmedim. Bunu yaparsam hem kendime hem doğanın bütün kanunlarına karşı çıkmış olurum. Rudra, yalvarırım beni kabul et. Eşin olarak kabul et. Beni almayı, eşim olmayı kabul et.
Parvati? Parvati.
Tamam git.
Anne. Şey, Parvati'yi gördün mü?
O ne?
Tac Mahal. Müstakbel eşime küçük bir hediye, düğün için.
Oo! Şimdi de imparator mu oldun? Tac Mahal'i yapan imparator sen misin?
Şah Jahan.
Aa, demek şimdi de şahşahan oldun. Majesteleri, sadık kulunuz olarak size tüm kalbimle yemin ederim ki olan bitenle benim uzaktan yakından en ufak bir ilgim yok. Yalvarırım bana inanın, beni cezalandırmayın efendim. Sizin hanımınızın adı neydi? Ah, sizin Mümtaz. Ne yazık ki kaçtı gitti efendim.
Ne demek bu şimdi? Ona ne yaptın söyle.
Ben kimim ki? Gücüm neye yeter? Ne yapacağım? Hem zaten kendiniz de biliyorsunuz benim yanımda size ne demişti? Sizinle hiçbir şekilde evlenmek istemiyormuş. Açıkça söyledi bunu. Sonra da öyle bir kaçıp gitti ki... Eminim hızına kendi bacakları bile şaşırıp kalmıştır. Sizi böyle görmek beni üzüyor majesteleri. Yüzünüzü böyle asık görmeye gerçekten dayanamıyorum majesteleri. Siz o Tac Mahal'i satın da dondurma alıp afiyetle yiyin, yaz geldi. Artık güneşe çıkma zamanı efendim. <laughs>
Evlenmek mi istiyorsun? Delirdin mi sen?
Bu delirmek değil. Geç de olsa anladım. Ne istediğimi biliyorum artık. Sana karşı ne hissettiğimi biliyorum.
Delirmişsin sen.
O günü sen de hatırlamıyor musun? Otobüs tam kalkmak üzereyken dönüp bana baktın. O an sanki benden uzaklaşmana rağmen aslında iyice yakınlaşmış gibiydik.
Şimdi neden bana sırtını dönüyorsun? Dön ve yüzüme bak lütfen.
O bir çocukluk anısıydı, hepsi o kadar. Üstünden yıllar geçti.
Ben hala aynıyım. Sen de öylesin.
Hayır değilim. Değilim. O çocuk o otobüste uzaklara gitti. Her şey değişti.
Evet, çok şey değişti, kabul ediyorum. Ama her şey değil. Her şey değişmiş olsaydı sen bu bebeğin yıllardır böyle üzerine titremezdin. Dinle lütfen. İki kişi on beş yıl sonra boş yere bir araya gelmez. Kader boş yere sahte bir düğün kullanmaz, değil mi? Beni her defasında koruman da bir tesadüf değil. Bu kaderin ta kendi. Bir şeyler ekledi, bir şeyler çıkardı. Ve bir araya geldik.
Saçmalama. Bunlar saçmalık. Kaderin işi falan değil bu. Kendini kandırma sakın. Senin düğünün düşmanın bir oyunuydu. Ben de orada sırf görevimi yaptım ve bugün yine aynı şeyler olsa yine öyle yaparım. Sabrımı fazla zorlama. Aklını kaybetmişsin sen.
Kalbimi de kaybettim. Ben seni anlıyorum. Benim gibi bir kızın böyle kalbini açıp içinden gelenleri söylemesi ahlaksızlık sayılır. Ama ben bugün herkese karşı gururla sana karşı olan hislerimi yüzüne karşı açık açık söylüyorum işte.
Yeter. Yeter Paro.
Biliyorum başkaları için sürekli görevin neyse yaptın ama Tanrı da ben de gerçeği biliyoruz. Yaptıkların sadece aramızdaki ilişkiyi güçlendirdi Rudra. Öyle güçlendi ki hiçbir şekilde ayrılamıyoruz.
Nasıl bir ilişki? Hastalıklı mı? Saplantılı mı?
Saygılı, güvenli ve sevgi dolu.
Amirim sizi çağırıyor efendim.
Rudra sen...
Yeter! Bir kelime daha etme. İster kal ister git, umurumda değil. Keyfin bilir.
Seni nasıl ikna edeceğimi bilmiyorum. Ama her şey daha bitmedi. Şimdi hayatta yeni bir sayfa açma zamanı geldi.
Sunehri, sinirimi bozma. Beni teselli etmeyi başaramayacaksın. Yürü git. Bir süre yalnız kalmak istiyorum.
Bu kadar kızacak ne var, ben de bunu anlamıyorum. Bence güzel bir haber. Al biraz tatlı ye bari. Şu an elimde bir fırsat olsa hayatının bütün neşesini bıraktığın yerden alıp geri getirirdim. Hadi biraz yüzün gülsün. Al tatlı ye. Al. Peki. Emin misin? <laughs> Aferin işte bu. Ye. Abi, ben hala inanamıyorum biliyor musun? Resmen para karşılığı Parvati ile evlenmeye kalktın. Bunu nasıl kabul ettin? Hadi evlenmeni geçtim. Hepimizi burada bırakıp Jaipur'a yerleşmeye kalktın. Ya seni de yakıp sonra kaçsaydı? Düşünsene amcama yaptığı şeyi sana da yapsaydı. Ne yapardın o zaman? Allah'a şükür. Gitti de sonunda kurtulduk. Abi bence sen o yalancıdan çok daha iyi bir kız bulacaksın. Hayır, senin de dediğin gibi. Fıstık olacak. Fıstık gibi. Ağır başlı ve çok iyi kalpli bir kız olacak. Eminim.
Sen de hayatında ilk kez mantıklı bir laf ettin Sunehri.
Sunehri hayatım,
Hı?
sana bir şey sormak istiyorum.
Ne oldu?
दिल की धड़कन सुनी।